Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan yemeğini sirke ile pişirdim. Yemelere doyamadık. Mutlaka siz de deneyin derim. Elimde 1 kilogram patlıcan var. Kabuklarını hiç soymadan bol suda güzelce yıkadıktan sonra tuzlu suyun içerisine yemeklik doğruyorum. Yaz mevsiminin en güzel sebzelerinden biri olan patlıcanı mutlaka bu şekilde de denemenizi isterim. Genişçe bir tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Hemen üzerine bir büyük boy yarım ay şeklinde doğramış olduğum kuru soğan, 4 diş de sarımsak alacağım. 2 tane doğramış olduğum biber ekliyorum. Sebzeler yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırıyorum. 2 tane rendelenmiş domates kullanalım. Her evde olan malzemelerle fikirler vermeye çalışıyorum. Diğer yemek tariflerime de göz atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyelim. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Doğramış olduğumuz patlıcanları hazırladığımız sosun üzerine alalım. Yeteri miktarda tuz ilavesini de yaptıktan sonra sosuyla birlikte hafif hafif karıştıralım. Hazırladığınız zaman isterseniz sıcak, isterseniz de soğuk olarak tüketebilirsiniz. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Sirkeli patlıcan yemeğini hazırlamak işte bu kadar kolay. Sadece sirke ve domatesin sosuyla birlikte kavruldu. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.